Ay Cengiz, herkes bize bakıyor. Acayip havalıyız.
Alev aldı buralar kızım, alev aldı. Artık bundan sonra böyle Hülya. Takacaksın, takıştıracaksın, süreceksin, sürüştüreceksin, atacaksın kendini sokağa. Kocan halleder Hülya.
İşte bu be, işte bu.
Kader bize de güldü ya. Gülmesin mi ya? Gülsün be, yeter be. Neyse Hülya'm benim ufak çapta bir kaçışım var. Sen yukarı çık, ben geleceğim, tamam mı?
Aa, öyle bir şey mümkün değil Cengiz Bey. Öyle bir şey mümkün değil. Sen bu gömlek, altında bu araba, bu yakışıklılıkla hayatta bırakmam seni. Karılar, kızlar peşinde mi koşacak? Anca beraber, kanca beraber.
Ya kızım dur bir dur, öyle bir şey değil ya. Öyle bir şey değil ya. Kızım kocan daha fazla para kazanmaya gidiyor. Daha fazla para kazanmaya. Anladın mı?
Ha öyle diyorsun.
Öyle ne?
Öyle olsun. O zaman. O zaman ben evde bekliyorum.
Bekle.
Tamam. İnmesi de ayrı havalıymış. Biraz alışveriş yaptı da Cengiz.
Aa, o kadar mı alışveriş yaptın kızım?
Yok, öbür taraftakileri almadım, daha alıyorum şimdi.
Azıcık bir şey almışsın ya. Bir dahaki sefere daha fazla alışveriş yap Hülya.
Cömert ya, cömert. Ay kolum acıdı vallahi.
Bebeğim öptüm seni, görüşürüz.
Hadi hayırlı yolculuk. Çok ağır kolum koptu. Nereye gidiyor bu Cengiz ya böyle?
Merhabalar Seher Hanım, merhaba.
Ne oluyor?
Seher Hanım, çok çok önemli bir konu var. Yani çok özel bir mesele, çok gizli. Yani tam bir top secret yani.
Tamam dinliyorum, anlat.
Şimdi efendim benim aile müessesesine olan saygım son derece sonsuz. Yani bence aile çok önemli, çok özel ve aileyi teşkil eden insanların arasına girmek çok yanlış. Yani hele ki üçüncü kişilerin bunun arasına girmesi.
Uzatmasana. Dinliyorum seni, anlat.
Kadir Bey benim patronum. Kendisine de saygım sonsuz. Yani aynı zamanda kendisi benim yeğenimin amcası oluyor. Akrabayız da.
Ya niye uzatıyorsun? Dinliyorum diyorum. Bilerek mi yapıyorsun? Söyle artık.
Seher Hanım, bazı şeyleri konuşmak çok zor. Hele ki işin içinde benim baldızım da varsa.
Sen Melike ile Kadir'le ilgili bir şey mi biliyorsun?
Bilmekten öte fotoğraflar var ama biraz maliyetli oldu. Yani edinmesi birazcık kolay olmadı yani.
Para mı senin derdin? O yüzden mi uzatıyorsun?
Yani çabalarımın karşılığı olarak
Tamam. Tamam, çabalarının karşılığını alacaksın. Göster hadi. Hadi.
hemen efendim şöyle takdim edeyim. Bir saniye.
Neresi burası? Neredeler? Neresi burası?
Burası Kadir Bey ile Melike'nin kaldığı ev. Yani günahları boyunlarına ama Kadir Bey Melike'ye ev açmış, ev açmış, ev.
Hayırlı olsun. Melike Hanım, yeni eviniz. Allah güle güle oturmayı nasip etsin. Kadir'inizle.
Seher, senin ne işin var burada? Ne diyorsun sen?
Kadir'le diyorum, aşk yuvanızda güle güle oturun. Maşallah evli olması bile tutamamış seni.
Seher bak yeter. Yeter artık. Ben senin bu saçma sapan imalarından sıkıldım. Sıkıldım artık. Benim Kadir'le aramda hiçbir şey yok. Olamaz da.
Ben de sizin inkarlarınızdan sıkıldım artık. Ya hissediyorum diyorum.
Söyle o zaman, o hislerine yanılıyor. Ortada böyle bir şey yok.
Öyle mi? Bir şey yapıyorsun, bari arkasında dur.
Bak yeter. Yeter artık. Seher, seninle daha fazla bu konuyu tartışmayacağım. Lütfen evimden gider misin?
Gitmiyorum. Hesap vereceksin bana.
Ben sana hiçbir şeyin hesabını vermeyeceğim. Sen şimdi benim evimden defolup gideceksin.
Asıl sen defol git.
Geberteceğim seni. Geberteceğim.
Seher ne yapıyorsun sen? Seher bak kendine gel. Hemen indir şu silahı.
Tabii canım. Öldüreceğim seni, anlıyor musun?
Seher, sana indir şu silahı dedim. Ne yapacaksın? Beni mi öldüreceksin?
Öldüreceğim tabii. Ya sen göze almadın mı zannediyorsun?
Seher, indir. İndir bak şu silahı, bir kaza çıkacak. İndir dedim.
Çıkarsa çıksın.
Bırak. Seher.
Geberteceğim seni.
Bırak dedim sana. Seher. Bırak. Bırak. Bırak diyorum. Bırak. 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 Bir kaza çıkacak. Bırak. Bırak diyorum.
Geberteceğim seni, doğru bırak.
Bırak. Bırak. Bırak diyorum. Bırak.
Geberteceğim seni.
Dur.
Bırak silahı!
Sen kimsin? Sen kimsin dedim.
Silahı bırak!
Bırakmıyorum.
Ben Cumhuriyet Savcısı Yaman Arıkan. Şimdi o silahı yavaşça yere bırak.
Bırakmayacağım.
Bırak! Bak seni son kez uyarıyorum. O silahı yavaşça yere bırak. Bırak! Uzaklaş. Uzaklaş. Bekle, kaçma, gel buraya.
Savcım, savcım bırakın. Ne olur bırakın gitsin.
Ya olur mu öyle şey Melike? Görmüyor musun? Canına kastetti seni. Polisi arıyorum ben.
Hayır lütfen aramayın. Bak görüyorum. Tamam ama lütfen. Olay daha fazla büyüsün istemiyorum.
Melike olmaz öyle şey. Yetişmeseydim kim bilir neler olacaktı, görmüyor musun?
Görüyorum. Biliyorum savcım ama lütfen öfkesine kapıldı. Daha fazla olay büyüsün istemiyorum ne olur.
Kimdi o?
Kenan'ın kardeşi Kadir. Kadir'in karısı.
Neden seni öldürmeye çalışıyor?
Kadir'le aramızda bir şey olduğunu düşünüyor.
Var mı peki?
Anlamadım.
Kadir'le aranızda bir şey var mı Melike? Geçen burada da görmüştüm onu. Neden sürekli senin etrafında?
Ne demek istiyorsunuz savcım? Nasıl sorular bunlar?
Melike.
Kadir?
Bir sorun var.
Hayır, bir sorun yok.
Anlatın çabuk.
Karın Melike'yi öldürmeye çalıştı, olan bu.
Nasıl? Nasıl öldürmeye çalıştı?
İşte bununla. Tanıdık geldi mi?
Kadir lütfen. Lütfen bak üstüne gitme lütfen. Kadir! Savcım. Keşke söylemeseydiniz.